Evet. Güzel bir akşamdan herkese iyi akşamlar. Yine kangalların yanına geldim. Keskin, Baron ve Ateş. Şimdi misafir geldi. Onları karşılıyoruz bakalım. Tepkileri ne olacak ama tanıyorlar. Baron, kim o oğlum? Kim geldi bak. Bak. Baron kim geldi? Baron. Oğlum. Baron hadi gel gidelim. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Hadi aç. Açsana oğlum kapıyı. Bekleyin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne haber Kayra? Dur elini uzatma öyle hadiye. Dur Fatih elini uzatma.
Ne haber?
Tıraş mı oldun Kayra sen?
Ha?
Tıraş mı oldun sen?
Ha?
Ha.
Hoş geldin Kayra.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Sağ ol, ben de iyiyim.
Dur bekle tam benim oğlum.
Hello.
Buğlem hoş geldin.
Selam.
Salınacak mıyız?
Gel, yürü. Hayır yürü.
Ateş nerede? Ateş nerede?
Gel.
Hiç kimse yok değil mi meşhur köpeklerden başka?
Tamam tamam.
İşte Sefa dayım falan var, gel.
Ya e, hindiler falan tavuklar içeride değil mi?
Yok onlar yok onlar. Burada değiller, gel.
Hayır oğlum hayır.
Gel gel, onlar yoklar, eminim gel.
Emin misin?
Hayır. Hayır.
Buğlem sen koşarak geç, oraya girmiyorlar. Kapıyı da kapa.
Ateş ateş yalnız salık ha.
Gel.
Çabuk.
Ateş bizi tanımıyor.
Melike ben korkarım.
Baksana bunları bıraksaydın diğerlerini salsaydın.
Dur oğlum hayır. Biraz çabuk olun, biraz işkence çekiyor şu.
Ama bizi bir koklamasınlar mı?
Vallahi koklasın da çocuklar için tutuyorum.
Aha geliyor diğeri.
Bizi koklamasınlar. Tutma.
Allah.
Lan üstüne batırdım şerefsiz.
O ateş. Keskin değil mi bu?
Tut. Şurada tut, kolum döndü.
Ateş. O ateş
<laughs>
Bırak bırak.
Keskin burada.
Girdi mi?
<laughs> Oğlum senden korktular ya.
Dur köpekler girmesin.
Senden korktular balım.
Girmesin. Girmesin. Gözüme mi geldi?
Dur dur.
Meroş! Ben çıkıyorum.
Hayır.
Bak
Hayır.
o da kolunu araya koy.
İstemiyor. Arkadan üstüme çıkıyor. Yaramaz.
Kimi tutacaksın? Köpeği mi? Köpeği tutacağım. Niye tutmuyor? Çok hızlı geliyorlar.
Koklasın mı?
Koklasın bakalım. Koklasın. Gördün mü, hiçbir şey yapmıyor. Tam tersi seninle oynamak istiyor. Yukarı mı çıkıyoruz?
Yanına.
Ateş, afiyet olsun. Balım. Tamam, ben gelirim. Bu da Ateş. Ateş yalnız derdi benimle, çekemiyorum ki. Hemen bana geliyor. Tamam oğlum.
Baron pati. Pa- baron pati ver. Baron pati ver. Bar- Aferin.
<laughs> Severim aslan yavrusu. Maşallah oğluma.
Aferin. Baron pati ver. Pati. Aferin. Baron pati ver. Baron.
<laughs> Ateş. Oho. Bu baron mu ateş mi? Ateşmiş. Baron değil.
Baronu orada alt etti ya.
Ne yapıyor o? Sana bir şey yapıyor ama anlamadım. Sev mi diyor? Sanırım. Işık yok. Bu kadar ışık ancak verebildim ama çekimler nasıl bilmiyorum.
Orada kaldı.
O ne yapıyor? Bir şey demek istiyor ama anlamadım.
Ha, o.
Susamış falan mı ama?
Baron. Baron pati ver. Pati ver olsun.
Hayır. Ateş hayır oğlum.
Aferin. Baron pati. Aferin. Baron pati ver. Aferin.
Baron pati ver. Baron. Baron. Baron pati ver. Baron pati ver. Baron pati. Dur. Baron pati ver pati. Veremiyorsun ki oğlum. Baron pati ver.
<laughs> Yoruldu, uyudu. Yoruldu sanırım, biraz da aç. Onların yemek saati gelmemiş.
Elimde uyudu.
Elinde uyudu, evet. Elinin sıcaklığını hissetti. Severim ben sizi ya. Ya bu yine kıskandı. Onu çekerken mutlaka geliyor bu kıskanç ateş. Daha bir yaşında değil.
Baron pati.
İşte. Yani elim, elimi tut veya elinin üzerinde yatayım istiyor ama bu, bu izin verse çektirmiyor.
Aferin. Baron pati ver. Baron. Baron.
Bu beter ya. Bu
Da girdi. Hayır, ben bundan korkuyorum.
Dur, elini atıyordu, otursana.
Hayır, ben bundan korkuyorum. Oturunca benim kafamı
Hayır hayır, sen şimdi şunun yanına otur, bak şimdi ne yapıyor. Bak otursana. Bir oturur musun yanına?
Ama bu bu yala.
Baron oturduğun, oturan insanın elini <laughs> omuzuna atıyor, patisini. Bak şimdi. Baron?
Baron.
Baron'a seslen.
Baron.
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 Bak. <laughs> O kendisine hayır dediklerini sandı.
Baron.
Baron. Şşt, Baron.
Dedim.
Ne varsın abisi?
Yalıyor kafamı. Kafamı yalıyor kafamı.
E canım yalasın.
Zaten çekmiyor ya.
Bak.
Ya ben anlamıyorum, bu WhatsApp'lar yüzünden mi oluyor ya?
Allah belanı.
Ya zamanla hafıza doluyum. Baron oğlum. <laughs>
Ne oldu? Selen teyze şu anda kayıtta mısın?
Evet.
Dur oğlum.
Ron Junior'ın babası. Ana diğeri de geldi.
Biz de bir dua edelim de
Ortalık karıştı.
Baron.
Selen teyze şunu çek. Çekeceğim mi anne?
Depolama alanı dolu diyor ya. Abla.
Ver bana.
Çok kötü oldum şu anda.
Sen, sen kıskanç. Kıskanç.
Patin ne kadar büyümüş papiş.
Papiş mi? Ben küçük. Papi. Baron.
Baron. Ne yapıyorsun oğlum? Oynadı, oynadın mı sen? Baron.
Oradan bir şeye bakıyor. Baron pati ver.
Evet, bir şeyler bizim görmediğimizi görüyor.
Bir şey mi girdi acaba buraya?
Yoldan geçen arabalara. Yoldan geçen arabalara.
Baron pati ver. Baron. Baron pati ver. Baron pati.
Baron. Öyle. Oynuyor musun sen? Nereye baktın tatlım?
Baron pati ver. Baron pati. Baron pati ver. Baksana artık ben. Galiba yoruldu değil mi?
Çok kıskançsın. Sen çok kıskançsın. Hep seni mi sevelim? Ha? Hep seni mi sevelim oğlum? Ama olmaz ki. Hep seni sevmek olur mu? Olmaz. Olmaz.
Gel.
Seni, seni kıskanç. Dur oğlum, biraz da baronu sevelim. Lan eşek.
Ateşe at Baron. Hadi git. İyi misin aşkım?
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Bu geliyor. Üstüme oturuyor. Çok ilginç. Sen manyak bir şeysin.
Ee, beni çok seviyor. Bildiğim benimle oynuyor.
Baksana gözü şeyde, Kayra'da. Kayra'yı gitti sandı. Oğlum. Kim o? Kim o?
Kim oğlum? Kim geldi?
Dur.
<laughs> Şimdi seni altına alırsa görürsün.
Lan. Dur.
Bana da malzeme çıkar.
Alkanlar, Alkanlar kaç yaşında?
Bak bak o seni e, seni ısırarak oynuyor. Isırdığını sanma yani öyle. Amacı sadece oynamak. Evet, Kayra geldi. İki yıl önce de küçükken görmüştü köpekler onu. Ve bir de şimdi. Hayvanlar unutmuyor. Hayvanlar unutmuyor.
İki saat sonra dükkanı kapattı gitti. Gece
Bu ısırarak oynuyor ama dikkat et, şey yaptığını saldırdığını düşünme.
Gıdıklanıyorum.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Muhteşem üçlü. Dikkat et, yanlışlıkla arada seni de ısırabilir. Oynarken.
İsrar ettim.
Keskin ne oluyor oğlum? Babalık mı taslıyorsun sen? Heh? Efelik mi taslıyorsun oğlum? Ne oluyor? Ben büyüğüm, buralar benim mekanım mı diyorsun?
Aferin. Baron bir Baron pati ver. Pati. Pati. Aferin. Baron pati ver. Pati ver. Pati. Baron pati ver. Aferin.
Baron pati veriyor. Dost baron. Diğeri de kıskandı.
Baron gel. Baron gel. Baron gel.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Onun derdi de benimle, benimle oynamak istiyor.
Baron pati ver.
Kangalların çocuklarla olan dostluğu, arkadaşlığı. Çok iyi çocuk bekçisi diyebilirim. Yalnız bu e, kırma malaklı. Bazen videolarda açıklama yapmadığımda uyaranlar olmuş. Ben de onlara cevaben diyorum ki kırma malaklı. Ama diğeri saf kangal. Evet arkadaşlar, bu saf kangal.
Sana Selda teyze çenesi çok güçlü.
Çenesi çok güçlü, evet. O seninle oynuyor. Bak sen yanına otur, hemen elini omuzuna atar. Baron, oynuyor mu oğlum sen?
Ee gelmiyorlar.
Hadi koş oğlum. Koş koş. O benimle oynamak istiyor bunlar.
Ne var oğlum? Ne vardı paşa? Hadi koşun oynayın oynayın. Benimle oynamak istiyorlar ama hem çekip hem de oynayamıyorum maalesef. Çekil. Çekil abisi. Çekilsene. Çekil de şunların oyun dansını çekeyim. Işık yeterli değil değil mi? Evet arkadaşlar, bugün sizlere kangalları Malaklı'nın yanından çekim yapmaya çalıştım. Bilmiyorum, bu görüntüler bana keyif veriyor, huzur, mutluluk veriyor. Bugünlük de bu kadar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Lütfen izleyin, like atın, beğenin, yorum yapın, abone olun. Beğendiklerinizi, sevdiklerinizi de paylaşın lütfen. Herkese iyi akşamlar diliyorum.